Türkiye'nin farklı illerinde yaşayan yaşları 43 ila 45 arasında değişen 3 öğrenci üniversite sınavına girerek Akdeniz Üniversitesi Optisyenlik bölümünü kazandı. Daha önce üniversitelerin farklı bölümlerinden mezun olan 3 yetişkin öğrenci optisyen bölümünü neden tercih ettiklerini anlattı. İşte o görüntüler geliyor.
40 yaşından sonra sınava girip ikinci üniversitelerini okuyan 3 öğrenci okuldaki yaşamlarıyla diğer öğrencileri de okumaları için teşvik ediyor. Akdeniz Üniversitesi Serik Gülsün Süleyman Süral Meslek Yüksekokulu Optisyenlik bölümünde öğrenim gören 3 öğrenciden 45 yaşındaki psikolog Mustafa Özkan bu bölümü neden tercih ettiğini anlattı.
Kendim döşeme altında şey yapıyordum. Psikoloji ofisi vardı orada arkadaşla beraber. Psikoloji merkezimiz vardı. Pandemi döneminde bizim babamın optik mağazası var. Optik mağazasında optisyen hamile olduğu için ayrıldı. Üç tane kayınbirader var benim. Kerataların hiçbirisi okuyası gelmedi. <laughs> Ben de onların biraz kızdığım için üniversite sınavına girdim. Bu benim 6. bölümüm üniversitede.
45 yaşındaki arkeolog Ercüment Muallaoğlu ise kızını teşvik etmek amacıyla girdiği sınavı kazanarak üniversiteli oldu. Sınavı kazanınca kızının da azminin arttığını belirten Muallaoğlu evde herkesin ders çalışmaya başladığını söyledi.
İnanın ki kazanmak için az mı az. Zor. Özellikle pandemi döneminde çok zor oldu. Şöyle çok zor oldu. Eşim öğretmen, ben öğrenci oldum. Kızım öğrenci, oğlum var öğrenci. Hepimiz de aynı anda online derse girmek zorunda kalıyoruz. Dört kişi evin dört bir yanında herkes online derste böyle şeyler karışıyor, sesler karışıyor, görüntüler karışıyor. Çok uğraştık ama zevkli. Gerçekten ya şöyle zevkli. Okumak, bir şeylerle uğraşmak insanı her zaman aktif tutuyor ve aktif tutan, duran insan da gençleşiyor. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. Yani.
Konya'dan gelen 43 yaşındaki biyolog Bünyamin Gürlek ise çocuğuna iyi bir altyapı sağlamak için girdiği sınavda başarılı olup üniversiteli oldu.
Ben aslında bunun öncesinde sanayide bir fabrikada çalışıyordum. Onun öncesinde de bir biyoloji öğretmenliği mezunuyum. Yani bir altyapım var. Altyapım olması dolayısıyla hani çok da zorlanmayacağımı düşünerek, bana yakın bir alan olduğunu da düşünerek böyle bir bölüm tercih ettim. Bir de şöyle bir şey var tabii hani ben küçük oğlum var. Hani ona bir altyapı hazırlamak da istedim aslında biraz. Hani bir bu şekilde bir kurum, dükkan bir şey açabilirsem onun için de hani ilerisi için kolaylık olabilir gibi böyle bir düşüncem de oldu. Bu şekilde başladık, devam ediyoruz.
Aynı kuşaktan olan 3 arkadaş okulda birbirlerine destek olup ders çalışma konusunda teşvik ediyorlar.
Optisyenlik programı eğitim görevlisi Selçuk Oktay Solakçı derslerin çok verimli geçtiğini söyledi.
Artık dördüncü veya beşinci üniversitesi olan öğrencilerimiz oluyor arada. Onlar bilinçli olarak doğrudan öğrenme odaklı geldikleri için çok zevkli oluyor. Çünkü sorguluyorlar öğrendiklerini, araştırıyorlar, çalışıyorlar, geliyorlar. Çok verimli derslerimiz geçiyor.
Yaşça büyük 3 öğrencinin diğer öğrencilerle ilişkisi nasıl?
Ben üç abimizi de çok seviyorum. Bütün sınıf arkadaşlarım da benimle aynı duyguları paylaşıyordur eminim. Biz hem akademik anlamda, dersler anlamında hem de hayata dair, sosyal anlamda onlarla sürekli iletişim, diyalog, sohbet halindeyiz. Onlar da bize çok şey katıyor. Biz de.